Türkiye yeni döneme yeni ekibiyle girerken ABD merkezli Bloomberg, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan tarafından atılması beklenen adımlara ilişkin bir haber yayınladı.
Hayırlı olsun sizlere de.
Haberde eski Merrill Lynch stratejisti olan ve piyasa dostu şeklinde tanımlanan Bakan Şimşek'in geleneksel politikaya kademeli geçiş sinyali verdiği belirtildi. Türkiye'nin yatırımcı güvenini kazanma yönünde hamlelerde bulunduğuna ilişkin ifadelere yer verilen haberde Şimşek'in daha geleneksel politikalara yönelmek için adımlar atacağı söylediğine dikkat çekildi. Cuma günü bankacılar ve iş insanlarıyla iki toplantı gerçekleştiren Şimşek için istenmeyen yan etkilerden kaçınmak üzere adımların yavaş atılacağının sinyalini verdiği denildi. Öte yandan Merkez Bankası'nın Perşembe günü alacağı faiz kararının yeni ekip için bir turnusol kağıdı olabileceği kaydedilerek şöyle denildi. Ekonomistler para otoritesinin Hafize Gaye Erkan'la faiz oranlarını sert bir şekilde artıracağını düşünüyor. Tahmin faizin Bloomberg anketinde %8,5'tan %20'ye çıkarılacağı yönünde. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Bankalar Birliği toplantısından sonra yaptığı açıklamada yatırım, ihracat, üretim, istihdam konusunda güçlü şekilde refah artışını sağlayacak modelle yolumuza devam edeceğiz demişti.